Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim kardeşlerim. Bugün bir gün boyunca KFC yiyeceğim arkadaşlar. Kentucky yiyeceğim. Sabahtan akşama kadar gömeceğim. Videodan ayrılmayın. Bol iştah açıcı bir video olacak. O zaman haydi başlayalım. Gözü doymayan Batuhan'la beraber kardeşlerim geldik KFC. Patates zaten küçük boy olduk. Diyorum ki abi küçük değil mi? Zaten küçük boy. Zaten küçük boy istedik. Ama şunu söyleyeyim. Patatesin tadı çok güzel. KFC'de bu kadar güzel patates yoktu. Ben çok beğendim şu an. Zinger burger aldım. Şöyle. Bunun ekmeği de eti de büyük oluyor ve acılı oluyormuş. Şöyle güzel sosuyla falan. Kahvaltıyı böyle başladım. Kardeşim hemen şey dedi. Kutu almıyor muyuz abi dedi. Alacağız. Kutu da alacağız. Ama şu an böyle hafif bir şeyle başlamak istedim kardeşlerim. KFC normalde böyle düzenli yediğim bir fast food zinciri değil. Ama en son burada bir Doritos'lu falan filan böyle bir menü vardı, onu denedim. Çok yükselmedim ama normal tavuklarını ve butlarını seviyorum. Hoşuma gidiyor, fena değil. Bazen bir tık yağlı oluyor ama lezzeti iyi. Bu göğüs oluyor değil mi? Bunlar iki göğüs oluyor. İşte tavuk göğsünü böyle şeyle kaplayınca çıtır şeylerle falan bir lezzete dönüyor. Evde de öyle yapıyorum. Normal tavuk göğsü falan sporcu değilsen kanka mutlaka bir şey yapman gerekiyor ya. Şimdi cipsle mipsle böyle yumurtayla kaplıyorsun dışını. Cipse falan batırıyor, ne diyorsun? Güzel oluyor. Yoksa tavuk göğsü normalde akmıyor. Tavuk pilavda işte bir de üstüne karabiber marabiber atınca akıyor. Patates soğuk ama lezzetli. Patates soğuk ama lezzetli. Tavuk küçük müydü? Çünkü bu kadar kaldı. İçinde bu kadar kaldı kanka. Tek atıyorum. Sevgili takipçilerim, şu an gece 1.30'da bunu izliyorsan elin siparişe gitti bence. Oh be. Gözümün önü açıldı be. Vallahi. Gün sonundaki alemi çok merak ediyorum şimdiden. Buraya gömdük. Ha, bunun fiyatını söyledim. 84 lirada para verdik buna. Zinger burger, küçük patates, böyle bir hamburger. Bu şekilde beraber 84 lira kardeşlerim. O zaman gömmeye falan devam ediyoruz biz. Hadi gidelim. 25 dakikadır sıradayım ya Batuhan. 25 dakikadır. Tek kişi sipariş alıyor. Tek kişi hazırlıyor. Ya böyle bir bir. Bir kasa açık. Öldüm ya. Belim ağrıdı yemin ederim. Ama acıktırdı. En azından o işe yaradı yani. En azından beklerken daha çok acıktım arkadaşlar. Şimdi AVM'ye geldik. Ne aldım ben? Kutu aldım. Burger kutu aldım. Bu arada şeyi düzelteyim. Zinger Burger 89'muş arkadaşlar. Ben 84 ne dediysem. Bu başka küçük bir hamburger var şöyle. Bunun sosu falan da başka. Şöyle göstereyim. Burada yine küçük patates var. İki kanat var. Şöyle bir de top var. Şunlardan var.
KFC böyle soslu burgerler falan yapıyor muydu? Yoksa yeni mi başladı bunlara?
Yapıyor sanırım abi ya.
Yapıyordu değil mi? Ama biz hep kova mova falan o tarz şeyler dediğimiz için kalabalık. Ben bu burger tarzlarını neredeyse belki de ilk defa deniyor olabilirim bazılarını. Çünkü KFC deyince bende hep şey var ya. Kovayla tavuk yeme. Yani böyle menülü burgerler falan filan. Öyle pek şey yok. Hamburger küçük ama böyle karabiberli falan böyle bir sos var içinde. Görüyor musun bilmiyorum. Karabiber falan var sosta. Güzel. Aa bak bu sefer patates sıcak burada. Şunlardan da bir bakın tadına. Oo. Bence KFC'nin olayı burger falan değil. Bence KFC'nin olayı bunlar abi. Burada varlar. Gerçekten. Çok güzel. Biraz yağlı. Acaba onu niye çözemediler? Yani diğer bu tarz yapan yerler yağ oranı biraz daha düşük KFC'ye göre. Ama KFC'nin yıllardır daha yağlı ürünlere. Ama lezzet. Buko. İyi geldi ha, iyi geldi. Ama ben kanatta bu tür şeylerde yeni alıştım diyebilirim. Yani yeni dediğim de 4-5 yıldır falan alıştım. Ben de kanat hep böyle soslu moslu hani şey mangalda yapılanları falan ben çok seviyorum. Evde de yapıyorsam böyle güzel bir sosla falan yapılıyor ya böyle işte hafif salçalı, baharatlı falan. O çok güzel oluyor. Ama bunlara da adapte olduğum gibi. Benim sanırım doyma hissim gitti ya iyice. Ya şu an yiyorum yani. Elimi yiyemezsin Batuhan. Elimi tutuyor.
Abi dediğin gibi biraz yağlı.
Ki şu toplar kanata göre daha az yağlı. Ama bu toplara yükselmedim. Kanatların tadını daha çok sevdim. Onu net söyleyeyim. Kanatların tadı daha güzel olmuş. Bir gün boyunca aynı şeyi yemeyi hem seviyorum hem ürküyorum. Ya böyle çeşitli çeşitli şeyler yiyorsun. Geze geze acıkıyorsun da. Bir daha yiyorsun. Tam ulan doydum diyorsun. Acaba acıktım derken bir daha yiyorsun. Efsane oluyor. Okullar tatil olmuş ya, AVM'ler nasıl? Abav, abav. O zaman biz gömmeye devam edelim. Aa bunun fiyatını söyledim ben.
Hemen söylüyorum. 108. 108 lira. Bunun fiyatı doyurur mu? Bir kişiyi doyurur. Bir kişiyi doyurur kanka. Öğle saatlerinde güzel atlattık. Öğle saatleri de güzel gidiyor. O zaman biz bir an kapalı sandım ha. O zaman biz gömüp daha da gömmeye devam ediyoruz. Geliyorum. Şimdi başlamadan önce bir düzeltme yapmak istiyorum kardeşlerim. Normalde ben ilk başta doğru söylemişim 84'ü. Fakat şöyle bir şey var. KFC mağaza mağaza fiyat farkları oluyormuş. Akasya'daki yerde 89 liraydı. O 108 lira dediğim menüde aslında 103, 89 dediğimde 84 lira. Yani fiyat farkları oluyormuş kardeşlerim. 5 lira daha fazlaydı Akasya'daki KFC. Sorduğumda dedim neden farklı dedi. Fiyatlar sürekli değişkenlik gösterebiliyor yere göre dediler. Ben de okey o zaman dedim. Okey o zaman dedim. Şimdi düzeltme yapıyorum. Yani burada söylediğim fiyatı sen 5 liraya fazla ya da eksik yiyebilirsin. Onda bilginiz olsun. Şimdi ne aldık kardeşlerim? Tek kişilik kova aldık. Bu kovada ne bulunuyor? 2 tane kemikli tavuk, 2 tane de kemiksiz tavuk, bir de bisküvi. Bu bisküvileri çok güzel yapıyorlar ama. Bak sıcacık. Alsana Batu. Çok iyi değil mi?
Bayağı iyi.
Çok güzel yapıyorlar. Şöyle bir kemiksiz de bak. Acılı istedim. Acılıymış. Acı olayı gerçekten iyi ya. Ha, benim sevdiğim kıvamda. Mesela Batucuğum bu sana fazla gelir mi acaba? Bak bakayım ben. Hiç sevmiyorum. Bence KFC yağ oranını çözse bu iş bitecek. Bu iş bitecek dediğim adamlar dünya çapında bir marka. Zaten yiyen yiyor, seven seviyor da ne bileyim bence. Bence. Şunun arasına tulum peynirini yatıracaksın kanka. Oğlum çok güzel lan bu. Yandın mı? Paşa. <laughs> Ama ayarında bence be Batu. Çok iyi abi. Ben bir kere şu hatayı yapmıştım. Söyledim, hepsini bitiremedim. Dedim ki dursun sonra yerim. Soğuyunca hiçbir şeye benzemiyor. Aç gözlü halde söyledim. Yiyemedim, kaldı. Sonra onları parçalayıp kedilere verdim. Onlar yedi ama. Vallahi bak bu güzel. Ama ya mesela tek beni doyurur mu? Fiyatı 69 TL. Söylemedim değil mi fiyatı? Bu 69 TL kardeşlerim. Hani benim gibi bir adam doymayabilir bundan. Hani onu söyleyeyim. Bak, bakalım.
Acı mübarek. Böyle acı bir anda vuruyor. Sonra geri gidiyor. Bir anda bir daha vuruyor, geri gidiyor. Yalandan bir doymaya başladım gibi. Yalandan. Arabaya binip hareket edince şey yapıyor. Ama akşam üstüne geldi la saat. Akşamüstü oldu. Oh. Son bir tane kaldı. Gömüyorum. Devam ediyoruz sonradan. Efendim? Yine bir AVM'ye geldik. MR'a geldik bu sefer de. Twister dürüm menü aldım kardeşlerim. Dürümü deneyeceğim. İçecek aldım. Şöyle küçük patates aldım. 89. Bu arada fiyatları genel anlamda hatlarıyla konuşmadık ha. Yani nasıl sence fiyatlar Batuhan?
Yani ideal de var. Bana çok az gelen menü de var abi.
Değil mi? Yani genel anlamda dışarıya göre gerçi bir tavuk döner alsan o da 89-90 ama bu kadar mı ya da hangisi daha doyurucu? Şu an mesela ben yediğim için sürekli onu kestiremiyorum mesela, hani fazla mı değil mi? Onu algılayamıyorum. Daha geçmedi. Lavaş kayış. Çünkü bu hemen verdiler. Taze hazırlanmadı. Orada bir sürü hazırlamışlar, hemen oradan veriyorlar. Hızlı verince anladım. Çünkü bak marulun falan da içi geçmiş. Baksana. Normalde bak tavuk falan büyük. Bak. Ama o kadar belli ki beklediği. Çok belli. Bekleyen tavuk olduğu çok belli. Bence böyle soslu şeyler özellikle tavuk bekletilmeye gelmiyor. Çünkü öyle soğuk gelmiyor. Bak mesela şeydeki ne kadar iyiydi. Naturist'te o kanatları sıcacık aldık böyle yedik. Ağzımız yana yana. O yönden falan ya bak burada marulun falan içi geçmiş be abi. Baksana marul falan iyice kendini salmış yani. Bitmiş. Sosun içinde iyice gitmiş. Tat da ekşiyor. Yaz ayı. Böyle beklemeye gelmez böyle soslu şeyler. Başkanla çektiğimiz işte döner videosunda izlemeyenler de izleyebilir. Kartı koymuşumdur muhtemelen. Orada yedik. Dönercinin sostaki problem yansımış tümete. Allah muhafaza bu yaz ayında zehirler adamı yani. Ondan sonra yani burada da bence Kentucky'ye bak. Ekmek çünkü kayış gibi yenmiyor. Yani MR'daki şey biraz üzdü ya. Oradan çünkü hemen verdi. Hemen verdi. Bir kullanmam lazımdı orada. Çünkü ben bunu daha sıcak yemeyi isterim. Çünkü diğerlerinden 4-5 lira fazla veriyorum. Ardından da soğuk, içi geçmiş bir tavuk yiyorum. Daha doğrusu sosun içi geçmiş. Tavuğun tadında bir bozukluk yok. Sadece soğuk bir tavuk, içi geçmiş bir ürün var. Onun için arkadaşlar ben affınıza sığınarak bunu tüketmek istemiyorum. Hani tavuktan tırtıklıyorum biraz ama Sos falan tadı şey geliyor böyle. Ekşi geliyor. MR'a ben çok sık gelmiyorum. Hatta hiç gelmiyorum diyebilirim. Yani aslında uzak bir lokasyonda değil bana ama böyle değişik kayboluyormuşum gibi geliyor. Ama buraya Perej falan şey getirmiştim. Akvaryuma falan gelmiştim burada. Buradaki akvaryum gerçekten ben bayılmıştım. Hatta diğer örümcekler falan filan da vardı. Bayağı şeydi böyle yani. Her yerde göremeyeceğiniz, anca işte Afrika'ya gidip görebileceğiniz hayvan çeşitleri falan da vardı. MR'da yabancı turist ağırlığı daha fazla. Değil mi Batuhan? Benim de gözlemim yabancı olayı daha fazla.
Evet abi.
Sadece işte burada mesela konser etkinlik falan filan oluyor. O işler güzel oluyordu. Ama yemek üzdü ya. Valla ben hatta şu an bunu oraya götüreceğim ve söyleyeceğim. Yani direkt kendilerine bu durumu izah edeceğim. Çünkü ne olursa olsun bir şekilde insanlar bunu para verip yiyecek ve iç geçmiş bir lezzette olmasını istemem. Yükselmiştim buna ha. Buna yükselmiştim. Neyse hadi biz gidiyoruz. Bir burger söyledim kardeşlerim şöyle. Ve finalle böyle tatlıyla da yapmak istedim. Bir de böyle mozaik pasta söyledim. Hep küçük menü üzerine. Ha şimdi bak bir de dikkatimi çeken şunu söyleyeceğim ben size. Dur şundan bir de. Bu küçük bu arada en ufağı. Ama yemin ederim en lezzetlisi. Bak turşulu murşulu çok güzel la. Aa, şunu söylemek istiyorum. MR'da ben götürdüm dedim. Kenara çektim oradaki arkadaşı. Gösterdim böyle bir bayan bir arkadaş vardı hanımefendi. Dedim böyle böyle. Yani şey, aa dedi çok özür dileriz. Hemen yenisini verelim yapalım. Dedim teşekkür ederim. Çok hani diyorum zaten. Yoksa hemen telafi etmek istediler. Bunu da belirteyim kardeşlerim. Bak gel burada turşusu, domatesi, marulu, sosu. Bak bu küçük ama daha lezzetli arkadaşlar. Bir menü müydü bu? Bir burger menü müydü? Bu akıyor. Doyurmaz ama patatesi kolayı büyüt. Doyurur. Eğer Fırat Sobutay takipçisiysen pek doyacağını düşünmüyorum yani. Ama turşusuna falan bayıldım. Çok güzelmiş. İyi la finali güzel yaptık be. Ama bu bir gün boyunca şunu anladım. Arkadaşlar işte kaç oldu akşam? 7'ye mi geldim? Ne oldu saat? Kentucky burger konusundan ziyade bak burgerden çok yükseldim buydu. Şeyler de çok iyi. İşte parça kanat, but, kemiksiz tavuk falan. Bir tık yağlı ama lezzeti gerçekten başarılı. Ben harbiden lezzet açısından çok beğendim arkadaşlar o şeyleri. Ama işte bir hamburger, tavuk burger tarzı falan işin aslında pek yükseltmedi. Hamburgerde sadece bu söylediğim en sonki güzel. Sanırım en uygunu da bu. Bir de şu ıslak mendil olayı şu an 5 yerden 3'ünde aldık sanırım. Her yerde vermiyorlar ama bir şekilde ıslak mendil verilmesi de hoşuma gitti. Birçok fast food restoran zincirinde de bunu görememiştim. Onu da söyleyeyim. Şunun tadını da çok merak ettim ya. Batuhan çatal vermişler ama ben şöyle ısırarak yiyeceğim. Uygun mudur kardeş sana da?
Ben mozaik pastayı değil de mozaik keki seviyorum. Bildin onu, yumuşak yumuşak olan var ya, pudingli mudingli. Ona daha çok yükseliyorum mozaik pastadan ziyade. Onu daha çok seviyorum. Vallahi bugün bir gün boyunca Kentucky'nin içinden geçtim arkadaşlar. Birçok farklı menüden yedim. Dediğim gibi ama en çok o tavuk kanatlarını falan çok sevdim. Burger konusu bana bir tık zayıf geldi ama bu burger, en son yediğim bir burger gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Benim için keyifli, eğlenceli ve doyurucu bir video oldu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.